Merhabalar arkadaşlar. Şimdi karşınızda günün sorusuyla karşınızdayım. Günün sorusu deme nedenim şu. Çok güzel bir trigonometri sorusu. Hemen sorumuza geçelim. Aşağıdaki şekilde bir ABC ikizkenar üçgeni verilmiş. AB uzunluğu AC uzunluğu eşit. AC uzunluğu 3 artı 2'den yani AD 3, DC 2 toplam ne yapar? 3 artı 2 5 ise AB uzunluğu da 5 olur. Çünkü AB eşittir AC'ye. İkizkenar üçgen. Aynı şekilde BD eşittir BC. O zaman burada da bir ikizkenar üçgen var. BDC üçgeninde şu uzunluk 3 çizgi atıyorum. BD uzunluğu BC uzunluğu eşit ama değer olarak verilmemiş. Ondan sonra bu verilere göre kosinüs CBD, şu açının kosinüs değeri, yani şu aradaki açının sarıyla gösterilmiş. Şu an maviye boyadım. Şu açının kosinüs değerini istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben şu açıya A diyorum. Şuraya da B dedim. Toplam kaç oldu? A artı B. AB eşittir AC, yani ABC ikizkenar üçgen. ABC açısı şuranın toplamı ne oldu? A artı B oldu. O zaman C açısı da A artı B olur. Aynı şekilde BD eşittir BC'di. O zaman BCD açısı A artı B ise şurası da A artı B olur. Şimdi ise arkadaşlar şunu düşünüyorum. Şu BDC üçgeni ile ABC üçgeni ikisi de ikizkenar üçgen olduğu için ben şu açımı şuraya taşıdım. Yani DBC açım B olduğu için şuraya taşıdım, B oldu. Çünkü bunlar benzer üçgenler. Ondan sonra arkadaşlar BDC ikizkenar dik üçgen, o ikizkenar üçgen olduğu için ben ikizkenar üçgende tepeden inen dikme tabanı iki eşit parça ayırır. Şimdi BDC üçgeninde B açısından şöyle bir dikme indirdim. Tabanı iki eşit parça ayırdım. Şu indirdim doğru BT olsun. Toplam uzunluk DC uzunluğu kaç arkadaşlar? 2 ise taban iki eşit parça ayrıldı. 1 1 diye ayırdık. Şimdi ise arkadaşlar şu A B T dik üçgenine bakalım şu şekilde. Şurası 90 derece. AT uzunluğu 3 artı 1'den 4. AB uzunluğu Pisagor'un 90 derecenin gördüğü uzunluk 5. O zaman benim indirdiğim şu doğru ne olur? 4 5 üçgeninden 3 olmuş olur. Şimdi ise arkadaşlar şunu düşünüyorum. ABT üçgeninde şuradaki B açısı zaten de benden istenilen şuradaki B açısına eşit değil mi? Yani kosinüs CBD demek değil mi? Evet. O zaman şu B açısının kosinüs değerini buluyorum. Yani aslında kosinüs CBD'yi bulmuş olurum. O zaman kosinüs değeri nedir? Komşu uzunluk BT 4 bölü hipotenüs 5, yani AB uzunluğu 4 bölü 5 bulduk. Bizden istenilen şu ifadeyi 4 bölü 5 bulmuş olduk. Cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.